Bir de ekmek meselesi var. Harbiden vatandaşın ekmeğiyle oynuyorlar sevgili izleyiciler. Oynayanlar kim? Yine belirsizlik. Yani kim kime dumduma Vanlıların sözü var ya, tam da o noktadayız. Kimse kimseyi dinlemiyor. Karar vericiler, karar aracılar, halk, insanlar arasında üçgende kalmış. Yani ikilem, üçlem, birçok arada derede kalmış Van halkı. Van Lokantacılar, Fırıncılar Esnaf Odası Başkanı Osman Tuncil gündemdeki ekmekle ilgili VanGölü TV'ye özel ve önemli açıklamalar yaptı. Tuncil, biz hiçbir zaman Vanlı vatandaşımızı ekmeksiz bırakmadık dedi. Neden böyle bir şey sordu? Söyledi. Bizim sorumuz vardı. VanGölü TV mikrofonda şu soruyu sordu. Bugün ekmek birçok markette ekmek yoktu biliyorsunuz. Van halkı sabah kalktığında çoluk çocuğu okula gitmeden önce bakkallarda ekmek için çocuklarını gönderdiğinde hiçbir bakkalda ekmek yoktu. Ve ben birçok yerde araştırma yaptım. Sadece işte bizim mahallede mi? Hayır. Bütün mahallelerde böyle yaklaşık 8-9 insanı aradım. Aynı durumla karşı karşıya kaldıklarını söylediler. Biz de konuyu sorduk. Tabii Lokantacılar, Fırıncılar Başkanı olması hasebiyle Osman Bey onları savunur gibi durdu ama fırıncılar dağıttı ama bakkallara gitmedi. Sadece fırıncılarda vardı ifadesini söyledi. Doğru söyledi yani. Biz de bunu eleştirdik. Yani tepki gösterdi. Fırıncılar aslında bugün bir eylem yaptı sevgili izleyiciler. Haber izliyoruz.
Fırıncılar ekmeği dışarı verdikleri zaman
Van Lokantacılar Fırıncılar Esnaf Odası Başkanı Osman Tuncil, gündemde ekmekle ilgili VanGölü TV'ye özel önemli açıklamalarda bulundu.
Fırıncılar ekmeği dışarı verdikleri zaman özellikle bayilerine, yani bakkallara, marketlere bir iskonto veriliyor. Dolayısıyla iskontoyla birlikte bir de araç, yakıt, şoför veya yardımcı elemanın da masraflarıyla birlikte mevcut olan fiyatlarda rayiçten yaklaşık 60 kuruş aşağıya biz marketlere ve bakkallara iskontoyla beraber masrafları veriyorduk. Onun için ekmeği kendi iş yerimizde üretip yerinde satma kararı aldılar esnaflarımız. Bununla beraber fiyatlar çok düşük oldukları için, zarar ettiğimiz için biraz da olsa zararımızı azamiye indirmek için bizim için, esnafımız için bir girişimdi. Öyle bir karar alınmıştı. Ama biz hiçbir zaman Van fırıncısı olarak Vanlı hemşehrilerimizi ekmeksiz bırakmadık. Hiçbir zaman da bırakmayacağız.
Tuncil, sabah saatlerinde Van'daki bakkal ve marketlere ekmeklerin gönderilmemesine de değindi.
Sayın Valimizin buyurduğu gibi bir süreliğine durduruldu dediler. Biz de onu kırmadık bir süreliğine ve asgari ücret belirleninceye kadar bekledik. Artık biz de gerçekten son noktaya gelmiştik. Dolayısıyla bizim esnafımız da böyle bir karar aldı. Biz de ona saygı duyduk. Yani bugün sadece bakkal ve marketlere ekmek göndermedik. Ama iş yerlerimizde yine ekmek ürettik ve insanlarımızı ekmeksiz bırakmadık. Sayın Valimiz izin verdiler. Uygulayabilirsiniz dediler. Bu saatten itibaren de bütün bakkallara, marketlere ekmek gidecektir.
Evet, Sayın Tuncil, özellikle altını çizerek söylüyorum, bir ifadede bulundu. Dedi ki bekleyin, durdurun. Daha önce rayiç belirlenmişti, 2,5 lira olmuştu. Sonra Sayın Valimiz bizi uyardı, bekleyin dedi. Biz de bekledik. Asgari ücret zammı belirlendikten sonra biz ekmeğe zam verdik. Şimdi bu ne anlama geliyor? Yani bir taraftan alıp bir taraftan vermek mi? Eskiden bundan 20 yıl önceki iktidarlar, hükümetler döneminde işte kaşıkla veriyorsunuz, kepçeyle alıyorsunuz ifadesinin tam da yeri mi desek yanlış bir şey kullanmamış oluruz sevgili izleyiciler. Yani illa vatandaşa zam verdikten sonra mı ekmeğe üstüne koyacaksınız? Yani böyle bir şey olur mu? Vatandaşın sosyal dengeyi, yaşam kalitesini hangi boyutta olduğunu ekonomik enflasyon üzerinden bir değerlendirme yaparak oluşur. Şimdi tabii bununla ilgili birçok şey var. Sayın Cumhurbaşkanı özellikle dün asgari ücreti açıklarken altını çizerek birçok önemli noktaya değindi. Bizim ülkemizin para birimi Türk lirasıdır. Kime sordunuz dedi, işte dolar, euro, kur üzerine değerlendirmeler yapıyorsunuz, alışverişini yapıyorsunuz diye bir eleştiride bulundu. 2 yıldır Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan vatandaşı uyarıyor. İş dünyasını da uyarıyor. Ama şimdi siz bir tane kamera alıyorsunuz sevgili izleyiciler, İstanbul'dan dolar üzerinden alıyorsunuz. Siz demir alacaksınız, inşaat sektörünün insanı dolar üzerinden alıyor. Yani dolar üzerinden olmayınca vermiyor. Dolayısıyla kim peki alıcı ne yapacak? Kime inanacak? Bu sorunu çözmek gerekiyor. Dolayısıyla bizim çözmemiz gereken asıl, yani benim, senin, 3-5 kişinin çözeceği bir şey değil.
Bir bilincin oluşması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'na da şunun anlatılması lazım. Siz şimdi gidin İstanbul'da, Ankara'da bir tane kamera alsanız doların üzerinden başka hiçbir türlü size vermezler. Peki ne yapacağız? Bu sorunu kim çözecek? Sizin ihtiyacınız var. Bilgisayar alacaksınız. Hakeza öyle. Vesaire. Sıkıntı büyük. Sıkıntının sizin muhatabınız kim meselesini konuşamıyoruz. Yani biz kimle muhatap olalım da bu sorun çözülsün? Bunu konuşmamız lazım. Yani karşıda muhatap yok, sorun çok. Anlayacağınız bir güven ortamı lazım ve muhatap bulmamız lazım.